Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı, Brawl Stars dünyası birinci bölüm çekeceğiz arkadaşlar.
Aynen bu benim spike yapacağız.
Brawl Stars'ın dünyasını yapacağız arkadaşlar.
Bu P U B G değil mi? Ay.
Minecraft.
Ee,
Bu sefer e,
Benim Minecraft kanalım yok mu salak?
salak. Brawl Stars mı?
Arkadaşlar hemen isterseniz baş... Orada ne arıyor lan? O ne? Ha, domuzmuş.
domuz domuz.
Ahmet gel sen de biz benim kanalıma video çekelim.
Uç lan biraz. Hayır ya.
Arkadaşlar uçuyorum.
Hadi.
Ve ayaklarını yapmaya başlıyoruz arkadaşlar, Spike yapacağız çünkü.
Sesini kasta. Dari blokların sesi gelmesin.
Ya benim kanalıma video çekelim hadi.
Ha doğru. Sonraki biraz.
Başlarım sonunda ha.
Yani kaç günden beri çekmem çekme şeyini çek.
Arkadaşlar ayağını yapmaya başladık.
Evet.
Kendin çek, biz kendimiz çekiyoruz.
Salak mısınız? Ben oynamayı bilmiyorum.
Bana ne? Öyle.
Başka video çek. Oynamayı bildiğim bir şey çek.
Bok.
Biz biliyoruz sanki önceden.
Bu Subway Surf'u çekeyim Ahmet.
E çek.
Arkadaşlar Spike'ın ayağını yapmaya başladım.
Mal mal konuşma.
Şurada öbür ayağını yapayım. Abi güzel oluyor değil mi?
Spike'ın ayağı da mı yeşil lan?
Evet.
Sen ilk oynamaya başladığında Brawl Stars bilmiyor muydun salak?
Bilmiyordum.
Çekmeye başladığında biliyordun.
Bilmiyordum.
E yalan.
Oynayamıyordum gerçekten.
Bok.
İlk videonu göstersene Brawl Stars.
İlk kafa topu çekiyor.
Sonra bakarız Ahmet.
Brawl Stars çekmiyordu Ahmet. Kafa topu çekiyordu.
Arkadaşlar devam edelim. Dört tane blok koymuşuz.
Oğlum sekiz dakikada sen bu Spike'ı kaç bölümde yapacaksın?
Spike yapmayacağız zaten şimdi.
Ne yapacaksın?
E, yapacağız da iş şeylerini yapacağız. Bu en az yüz bölüm olur.
Çüş.
Evlenmeseydin, yetişemeseydin benim olmasın.
Bu bölüm ayaklarını mı yapacaksın sadece?
Evet.
Ne yaptın?
Ay, ayaklarını yapmayacağım.
Yapabildiğin kadar mı?
Evet. Arkadaşlar çok güzel olacak arkadaşlar. Brawl Stars'ın dünyasını yapacağız. Tam Brawl Stars olacak.
Ben de dünya böyle bir video şey yapayım bari. Ama ben ilk e, aynı olmasın seninle, ben ilk e, e, Crow'la başlayayım ben de o zaman ilk.
Arkadaşlar bunu bu şeyi fikri çok düşünmedim. Yoldan gelirken düşündüm ve buldum.
Nereye gittin acaba?
Sigara almaya gitmiştim.
Sigara mı içiyor?
Babamınkini.
Seni şikayet etsin. Kız şunun sesini, böyle video falan izlemez.
İçmiyorum.
Beyinsiz. Video çekmeyeceğim daha. Benim daha kanalım malınım yok.
Arkadaşlar ayağını neredeyse bitiriyoruz. Ayağını neredeyse bitiriyoruz.
Oynamayayım.
Kanalım demişim. Brawl Stars şey mi?
Acaba Spike'ı bitirene kadar yapsam mı videoyu?
Ne yapardım?
Ayağı onun zaten kısa. Onun için.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu
Oğlum bir, bir saat olur neredeyse.
bu Brawl Stars
Ayağı kısa onun. Hemen bitiririm ben.
oynamak için bir şey açacağız ya, o ne? Nasıl açacağız onu?
Bırak sen onu, elleme.
Ayağı bu kadar uzun muydu lan?
Ne elleme?
Oğlum bunun ayağı bu kadar uzun muydu?
Ne var ki anlamadım ben.
Brawl Stars abi ka kanal mı ne açılıyor ya? Ne kan kanal demişim ya. Oynamak için bir şey yapmamız gerekiyor ya.
Arkadaşlar donunu giydirelim şimdi.
Donunu giydirelim. Oynamak için bir şey yapıyoruz ya, onu diyorum.
Ne yapıyoruz?
Dur şifremi.
Oynamak için bir şey yapmıyorsun ki. Giriyorsun oynuyorsun.
İsim isim onu diyorum.
E yaz ismini. O zaten ismini soracak.
Ya izlesin. Soruyor zaten.
Hı. Ya gelmeseydin yetişemedim.
Arkadaşlar donunu yapıyoruz ve donu mükemmel oluyor. Siz böyle don gördünüz mü arkadaşlar?
Gördüm.
Siyah ekran.
Nerede gördün?
Bunun dışını full açman lazım benim.
Ya gelmeseydin yetişemeseydin.
Arkadaşlar donunu üç tane üç sıralı bloktan yapalım.
Bulamazsaydım.
Karanlık oldu.
Ne varsa. Tam açılmıştı ya.
Ya evet.
Telefonu kapattım.
Kaç kişi izlemiş Mıstık Brawl Stars videosunu daha yeni attım.
Arkadaşlar açayım. on dokuz.
Ne ara lan?
Oğlum benim videolarım izleniyor.
Bu ne? Aa, Ahmet.
Yükleniyor mu?
Ahmet.
İzleniyor.
Ahmet.
Nasıl izleniyor senin videoların?
Baksana.
Arkadaşlar.
Oğlum senin videoların harbi nasıl izleniyor?
Ne bileyim izleniyor işte.
Bence yedi bin izleyenler senin her gün...
Nasıl ben de e, çekebilir miyiz?
Şimdi ne anlamadım.
Ben de çekebilir miyiz?
Çekeriz sonra Aysel. Dur benimkini çekelim.
Sen, seninkini çekelim, ondan sonra benimkini çekelim.
Hayır. İkinci benimkini çek.
Göbeğini yapıyorum arkadaşlar.
Ay sen ikinci benimkini çek.
Tamam çekeriz.
Hayır bana.
Daha ben video çekmedim ya.
Göbeğini yapıyorum. Sıra sıra hepinizinkini çekeriz baban gelene kadar.
Benimkini çekelim sonra seninki son. İlk benimkini valla.
Ya sen akşam da çekersin. Bizim, biz şimdi gideceğiz ya, bana ne?
Ya bana ne? Bana ne?
Arkadaşlar göbek deliği de yapacağım.
Mıstık ilk kimi istiyorum? Benim Aysel'i mi Kübra'nın mı? Ben seni...
Taş kağıt makas yapın. Taş kağıt makas.
Ben... Tamam. Gel Aysel.
Bu ne?
Gel gel. Taş kağıt makas.
Hadi.
Göbek deliği yapıyorum arkadaşlar.
Üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Kazanan ilk hakkı elde eder.
Sen e, en sonsun.
Sen en sonsun, kaybettin.
Evet.
En son mu çekeceğim ben
Evet.
Evet.
şimdi?
Taş, kağıt, makas.
Birim.
İki mi?
Arkadaşlar göbek deliğini de yaptım.
Kübra ilk, benim, ilk benimkini çekeceğiz.
Spike bitene kadar arkadaşlar bu bölüm bitmeyecek. Bu Brawl Stars
Oha.
Başlayacağım ya.
dünyası birinci bölüm.
Açılmadı bu.
Spike'ı full bitiren kaç dakika olursa olsun.
Ya yirmi dakika falan olur işte.
Bu niye siyah ekran? Ahmet.
Sen daha vücuduna geçmedin.
Ahmet. Niye böyle siyah?
Oğlum Spike yapması kolay.
Spike'ın normal Brawl Stars'ta ben hiç Spike'ı böyle görmüyorum. <laughs> Böyle Spike mı vardı?
dört var tabii ki de ben yaparsam olur.
Siz nasıl bu kadar düz alan bulabiliyorsunuz?
Ne?
Düz yapıyoruz şunu dünyayı yaratırken.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Spike'ın vücudu böyle kalın.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta benim şeyim var, kulübüm var. Türkler geliyor diye.
Ya olmuyor bu ya.
Bütün Türkler gelebilir. Ahmet sen de gelsene lan. Kulübe.
Ben kulübe, kulüpteyim zaten.
Ya gelmeseydin yetişemeseydin beni
Dünya birincisi olacağız Türkler olarak.
Ha tamam.
bulamasaydın.
Ama kopa şeyi gerekmiyor mu?
Gerekmiyor, sıfır kupa.
Arkadaşlar kanallarımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Benim bir şeye Ahmet oyuna
Bak göbeğini bile yaptım.
<laughs> Göbek deliği.
girilmiyor.
Şimdi vücudunu yap böyle yanlardan yanlardan.
Daha oğlum bu kadar küçük, küçük göbeği mi oldu adamın?
Oyuna girilmiyor.
Sen kafasını yapman lazım yani. Ön göbeği yok.
Ahmet bak böyle oluyor sonra girilmiyor.
Dur dur.
Gö göbeğin
Spike bir de yuvarlak.
Hmm.
Evet, onun yuvarlağın eğimini veririm ben.
Nasıl vereceğim?
Çünkü matematik e, <laughs> zekası olarak çok zekalı olduğum için.
İnternet çekiyor mu? E tamam.
Arkadaşlar siz de katılmışsınız öyle diyor.
Hayır, ben ze çok zekalı olduğum için.
Ayşe annemin telefonunu ver bir bakayım. Ver.
Ver lan, bir şeye bakacağız.
Yani bırak.
İnşallah arkadaşlar şey yeter. Neydi onun adı? Yer yeter. Bir sürü video vardı çünkü.
Kaldırmıyordur belki.
Bir
Yuhu Ahmet, abartma, Brawl Stars'ı mı kaldırmayacak?
Bilmiyorum Kübra.
Aslında biraz daha şey yapıp kafasını mı yapsaydım?
Çok şeyim yok ki benim.
E, kafası olur bu ya, kafası olur.
Bence burada bitir.
Sizin internete Umut'a basalım.
Bizim internette miydin?
Koyacaksın değil mi kanallarımızı? Kanallarımızı koyar mısın?
Ne oğlum e, dur.
Hı?
Hı?
Nereden
Kanallarımızı koyar mısın?
Bu kanalım çok kötü. İki abonesi var. Koysam bir şey olmaz.
Aysel kullanıyormuş sizin interneti oğlum.
Ama açıklamaya belki koyarım.
Ah. Annemin ne buradan çıktım.
Tamam tamam.
Abi bu Brawl Stars'a
Arkadaşlar
Bir daha dene.
girmiyor.
Dur bir.
açıklamaya koyacağım e, kuzenlerimin kanalını.
Lan telefonuma veresin gelmiyor ha hiç.
Açtım zaten salak.
Lütfen arkadaşlar.
Hiç veresin gelmiyor ha.
Abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz.
Niye vereyim, sen bana veriyor musun?
Ya almıyor mu?
Yo, ilk
Allah
İstemiyor mu?
bastım.
benim belamı versin. Brawl Stars'ı silmişim.
Sen mi Brawl Stars çekiyorsun?
Salak işte.
Hı hı.
Salak.
Girmiyor Brawl Stars'a bu be.
Bir dakika.
Niye girmiyor?
Bak şimdi çıkacak.
Bak Ahmet, Spike'a biraz benziyor değil mi?
Brawl Stars. Brawl Stars.
Göbekleri.
Aslında yüzünü falan da yapsak daha çok benzer de.
Brawl Stars.
Bak şimdi çıkacak.
Niye öyle ya?
Onun bir ceketi var. Ceketini yaptık mı tam benzeyecek.
Bak çıktı. Böyle oluyor.
Mıstık bunun girilmiyor. Brawl Stars'a giriyor.
Evet.
Yüzde yüz oluyor. Ondan sonra pat çıkıyor.
E, sil ondan sonra yine yükle.
Yeni yüklerim zaten.
Sil yükle.
Bir şey dökülüyor.
Şey.
Ne dökülüyor Aysel?
Be bembeyaz bir şeyler dökülüyor.
Mıstık'ın götünden.
Ahmet videonun içinde götürmedi demesene.
Tamam.
E, o e, koca götüm var diyordu.
<laughs>
Tamam.
Daha di, dişini fırçalamıyor.
Kafası oldu arkadaşlar.
Yeniden yüklerim.
Oğlum bunun kafası bu koskocamandı. Bu kadar küçük değildi ki.
Oğlum ne yapalım?
Hani bana
Abi Spike'ın kafası bok gibi oldu. Diğer yerlere benzedi de. Kafası hiç. Kafası da vücuduyla aynı kalınlıkta olacak.
E, tamam.
Bekliyor.
nasıl düz yapabiliyorsun?
Ee, neyse bu yüklensin bende.
Nasıl düz yapabiliyorsun? Ha? Nasıl ben senin gibi düz yapabiliyorum?
Ee, şu yaratıcı tamam. Çok kolay. Ve sonsuzu düz yapacağım.
Heh, tamamdır. Oluşturan mı basacağım şimdi?
Hmm.
Sanki Minecraft hakkında hiçbir bok bilmiyorum. Ben de mi bugün Spike yapsam mıstık?
Adı? Dünyamın adı ne olsun?
Yüz tam benzemedi ama olsun arkadaşlar, siz bir şey yap.
Ben de mi Spike yapsam mıstık? Tamam ben de Spike yapayım. Ama ben bu Minecraft'ı normal kanalıma atarım Brawl Stars'ı.
Lan bir ne oluyor? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar çok benzememiş olabilir. Ceketini yapacağım şimdi.
Ne diyorsun baba?
Aa, benim dünyam çok düz oldu. Yerine olsam Kübra Naz şey yapmak isterdim. Bizim gibi Minecraft çekmek isterdim.
Benim Minecraft kanalım var.
Zaten çekiyorum.
Oğlum e, gündüz yap şunu ya.
Dur.
Gündüz yap.
Ama her yerde hayvanlar var göreceğim.
Gündüze çevrilecek zaten.
Çevir, iki saat beklemen lazım.
Tamam yapalım bir dakika arkadaşlar. Şuradan ayarlardan yapıyorduk değil mi?
Hayır. Oyuna devam et. Ayarların yanındaki oraya bas.
Ay şu. Buraya mı?
Yazı yerine. Ondan sonra çubuğa bas.
Ya gelmeseydin.
Burası.
Hayır, onun yanındaki.
Beni bulamam.
Burası.
Onun yanındaki.
Burası.
Ortadaki.
Ne yapardım?
Ortadaki.
Burası.
Saate bas.
Saat.
Gündüz.
Gündüz.
O oka bas yanındaki.
Yanındaki. Wow. Arkadaşlar Spike'a çok çok benzememiş olabilir ama
Spike böyle miydi lan? Hiç benzemiyor.
olsun. Arkadaşlar andırıyor işte.
Ben sana öyle bir Spike yapacağım ki videoda.
Ne yapabilirim yani, o kadar da iyi yapamam yani, o kadar iyi
Hadi be, doksan
Bana verseydin
nasıl yapayım?
ikide kaldım.
ben yapardım.
Bok yaparsın.
Ben Minecraft ustasıyım.
Siz, siz niye kafa topu oynamıyorsunuz artık?
Dur ben blokları alayım.
O izlenmiyor. İzlense bile çok izlenmez. bir milyon falan izlenmez çünkü kafa topunun oynayan çok kişi yok. Minecraft on yıllık oyun, o, o çok o izleniyor.
Çünkü
Söyleyemedim. Dünyada en çok satan oyunmuş.
Ha, Minecraft.
Evet, yedi bildirimin var lan.
Evet. Şimdi ceketinin şurasını yapalım.
Nerede bu Mert?
Ben ne yapayım sen de videomda?
Ya gelmeseydin,
Ha?
Kafana göre şeyler yap işte ya.
yetişemeseydin beni bulamam.
Ne yapabilirim?
Sen de benim gibi bir şeyler çiz.
benim videomda susun bak.
Çizemem ki, ne çizeyim ben?
Nasıl?
Adam yap bir tane.
Bunun gibi mi?
Ee. Kaç dakika oldu acaba lan?
Lan susmazsanız.
on bir dakika olmuş.
Dur sus bir ne?
Arkadaşlar Spike bitmek üzere ve videomuz da Spike bitince bitecek.
üç, iki, bir.
Yükledim yeniden.
Bakın arkadaşlar çok benzememiş olabilir ama
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ilk videomu çekiyorum. Ve ilk videomda da ee, bir adam yapacağız.
Ayşe git odada çek ya.
Yani heykel yapacağız.
çok benzememiş olabilir ama siz daha iyilerini
Yani böyle bildiğiniz bir adam heykel.
Bak gene çıktı.
yapabilirsiniz.
Bilmiyorum.
Onun için şeylerimizi alalım hemen.
Bu ne ya?
Şöyle
İzle şey. Video izle.
Arkadaşlar bu Minecraft'ta Spike yapmak için
Ne videosu ya?
Nasıl yap?
öyle bir uğraşmanız lazım ki böyle üç blokla yapılmaz.
Salak mısın, oyuna gir.
Üç blok mu?
üç blokla yapılmaz. Bu en az Spike yapmak için çok güzel olması lazım için böyle bin tane blok lazım.
Bak benim Spike'ım mıstık.
bin, bin blok yapman lazım.
Tam bak benim Spike'ım tam Spike olacak.
Arkadaşlar kollarını da yaptım. Neredeyse bitti. Arkasında ceketinin arkasında yapayım. Çünkü ceketin bakın arkadaşlar Spike'ın ceketinin arkası böyle gözükmüyor.
Ben Minecraft ustası.
Minecraft ustası mı?
Evet.
Brawl Stars dünyası birinci bölüm çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bakın, bu kadar video çekiyorum sizin için. Sizin de eğlenmeniz için bu kadar şeyler yapıyorum. Bir abone ve like'ı benden esirgemeyin arkadaşlar.
Ya abi bu ne ya?
Demek ki olmuyor bu senin telefonunda.
Bloklar nerede lan?
Mal mısın? Telefonla alakası mı var? Anneminkinde bile oluyordu.
Senin telefonunda olmuyor demek ki.
Niye?
Ne bileyim ben. Arkadaşlar bir abone olun, like atın. Sizden başka bir şey istemiyorum. Siz adamsınız.
Bu ilk yüklediğimde oluyordu.
Arkadaşlarına söyleyin. Minecraft dünyası birinci bölüm. Bu, bu e, arkadaşlar neydi onun adı? E, işte böyle şeyler devam edecek. Arkadaşlar söyleyin, bu devam etsin.
Bak böyle açılıyor.
Siz benim kadar iyi düşünen ve Minecraft dünyasını on iki on üç dakika falan olacak işte.
Artık hadi ya, yeter. Kaç dakika olmuş bak bir bakayım.
Abi mobilden çekmiyor ki.
Benim kendi telefonumun işte uygulaması var. Arkadaşlar bakın, Spike'a benzememiş olabilir ama neredeyse Spike yaptık.
Bak içerik indiriliyor. İnşallah olur ya.
Oyuna devam et. Arkadaşlar seviyorum. Aa, video bitti mi lan? Hayır, bitmemiş. Arkadaşlar de, e, bu kadar yeterli. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Abone like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. E, bu kadardı. Birinci bölüm bu kadar. İkinci bölüm yarın gelebilir. İzlenirse video. Güle güle arkadaşlar. En az otuz izlenmesi lazım. Güle güle.